Hindistancevizi palmiyesi, dünyanın birçok tropikal ve subtropikal bölgesinde önemli bir üründür. Hindistancevizi palmiyesinin neredeyse tüm parçaları kullanılır: meyve, kabuk, odun, yapraklar, lifler ve hatta çiçekler. Ancak, bir Hindistancevizi meyvesi, özellikle de eti, en büyük ekonomik değere sahiptir. Hindistancevizi eti, yağ asitleri, karbonhidratlar, vitaminler ve mineraller gibi besin maddelerinin bir deposudur. Bu meyvenin bu kısmı ayrıca yüksek bir enerji değeri sağlar. Ürün başına 100 gramda yaklaşık 293 kilokalori. Bu nedenle, Hindistancevizi eti, kopra, Hindistancevizi yağı ve Hindistancevizi sütü gibi çeşitli gıda ürünleri yapmak için kullanılır. Son bahsedilen, yağ ve suyun doğal bir emülsiyonudur. İnce, kremsi bir dokuya ve kendine özgü bir aromaya sahiptir. Bu, Hindistancevizi sütünü birçok yemek geleneğinde vazgeçilmez bir malzeme haline getiriyor. Hindistancevizi sütü üretim süreci, meyve posasının öğütülmesi gibi birkaç aşamayı içerir ve bu aşama ana aşamalardan biri olarak kabul edilir. Öğütme, homojen bir doku elde etmeyi sağlar. Bu da daha sonraki ekstraksiyon sırasında ürün verimini belirler. Hindistancevizi posasını öğütmek için birçok yöntem vardır. Örneğin, çekiç değirmenleri veya parçalama makineleri kullanmak, ancak bunlar her zaman gerekli öğütme inceliğini sağlamaz. Bu doğrultuda, GlobeCore, CLM kolloid değirmenlerini kullanarak bir Hindistancevizi posası öğütme teknolojisi geliştirmiştir. GlobeCore kolloid değirmenlerinin çalışma prensibi, ürünü sabit stator ile hareketli rotor arasındaki dar bir boşluktan geçirmek üzerine kuruludur. Rotor ve stator, Hindistancevizi posasının ultra ince öğütülmesi sırasında, mekanik etki için optimal modu sağlayan özel oluk konfigürasyonlarına sahip, konsantrik alet halkalarından oluşur. Bu tür bir işleme, aynı ürün hacminden daha verimli bir ekstraksiyon ve artırılmış Hindistancevizi sütü verimi için ön koşulları oluşturur. GlobeCore kolloid değirmenlerinin ana bileşenleri paslanmaz çelikten yapılmıştır. Bu da korozyon direncini sağlar. Tasarımı, ürün kalıntılarının veya kirleticilerin birikmesini imkansız kılan ölü alanların olmamasını sağlar. Temizliği basitleştirir ve her üretim aşamasında yüksek bir iş sağlığı seviyesi garanti eder. GlobeCore kolloid değirmenlerinin en önemli avantajlarından biri çok yönlülüğüdür.
Kullanıcılar, kesme aletleri arasındaki boşluğu değiştirerek öğütme inceliğini ayarlayabilirler. Bu nedenle, kolloid değirmenleri, gıda üretimi, hamurlar, soslar, kremler gibi çeşitli aşamalarda, emülsifiye edicilerin ve stabilizatörlerin dağıtımı ve homojen dağılımı için faydalı olacaktır. Ayrıca, GlobeCore değirmenleri geniş bir kapasite yelpazesine sahiptir. Saate birkaç on litreden birkaç bin litreye kadar, bu da üreticilerin ürün yelpazelerini önemli ölçüde genişletmelerine ve başlangıç hammaddeleri için optimal tedarik kapsamını seçmelerine olanak tanır. Hindistancevizi posasını öğütmek için hangi tür ekipman kullanıyorsunuz? Bu tür ekipmanları kullanma deneyiminizi yorumlar bölümünde paylaşın. GlobeCore, Hindistancevizi posası öğütme teknolojisi ve ekipmanları hakkında daha fazla bilgiye ilk yorumda bulunan bağlantıyı takip ederek veya web sitemizi ziyaret ederek www.globecore.com adresinden ulaşabilirsiniz.